Diyanet İşleri Başkanlığı'nca hazırlanan cuma hutbesinde kuraklık riskine dikkat çekilerek yağış için dua edildi. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda görevli Sefalı Camii İmamı Mehmet Emin Doğan, dualarımızı arttırıp istiğfarımızı çoğaltmamız gerektiğini ifade etti. Yurdun birçok yerinde yağmur ve kar yağmazken adeta bahar havası yaşanıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda görevli Sefalı Camii İmamı Mehmet Emin Doğan, dualarımızı arttırıp istiğfarımızı çoğaltmamız gerektiğini ifade etti.
Sefalı Cami İmam Hatibi olarak on üç yıldır görev yapmaktayım.
Hocam malumunuz kış aylarına girmemizle birlikte ne yağmur gördük ne kar gördük. Sadece Şanlıurfa'da değil, Türkiye'nin birçok bölgesinde aslında durum bu şekilde. Geçtiğimiz hafta cuma namazında yağmur duası yapıldı. Bu kuraklığı neye bağlıyorsunuz siz?
Şimdi konumuz ile bağlantılı olarak malumunuz üzere Recep ayındayız. Recep ayı e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın anne rahmine düştüğü bir aydır. Ve e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın anne rahmine düştüğü o ayda e, malumunuz üzere Suudi Arabistan'da, yani Mekke döneminde bir kıtlık yaşanmaktaydı. Ve Efendimizin dünya teşrifi ile birlikte bu kıtlık son bulmuştur. Yani demek ki bizlerin Allah'ın rahmetini istiyorsak, Allah'ın yağmurunu gelmesini istiyorsak eğer, hepimizin ne yapması lazım? İlk öncelikle tövbe etmemiz lazım. Allahu Teala'nın bizlere Nuh suresinde buyurduğu gibi, sizler istiğfara devam ettiğiniz müddetçe Allah'ın rahmeti, yani yağmuru üzerinizden eksik olmayacaktır. Bizler öncelikle inşallah tövbe etmeye başlamalıyız bir an evvel ve Allahu Teala diyor ki Celle Celaluhu estaizu billah kul ma ya'ba bikum rabbi levla duakum. Sizlerin duası olmasaydı ben size kıymet vermezdim. Demek Allah bizlere kıymet vermiş ise bizlere duanın hürmetine kıymet verdiği bildirmektedir. Bizler de inşallah dualarımızı artırarak, istiğfarımızı çoğaltarak, ayrıca fakir ve fukaranın ihtiyacını giderip o fakir fukaranın, dulun, yetimin dualarını aldığımız müddetçe.